neyi ve harası? Bey e hoş gelip ki, aziz kızı Mademoiselle Gülnaz'ı ona ere verir. ey erzeledim ki mektubat çirkindir. Cavanlığı, hayır hey. kocadır. Ve neyi? Ha? Belki malı, ulu, devleti, adam değildir. <laughs> Nihayet esneyi ha! Bak, biz burada oturup şarap içiriz. Mesli var ise çay içir. Demeli, meskifat nedir? Meskifat, överi tabır Ne Nesba! Yeni meşriba, esir müselmandır. Benim kimce? Rüstem Bey öz kızını buna göre mektubada ödeverir. Size sizlerin sağlığına Rüstem Bey!